Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan ve bebek örgülerine uygulayabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım sizlere. Modelimiz 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3 ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 15 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümüzün arka tarafı olduğu için bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İkinci sıradayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Üçüncü sıradayım. Bu sırada ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu kısımları hızlı geçiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Burada kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlk 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimiz 3 ilmeğe kuruluyor. İlk 3 ilmeği boş bırakıyorum. Bu yüzden ters olarak ördüm. Sonraki 3 ilmeğe model uyguluyorum. Bunun için bir ilmek ters ördüm. Ortadaki ikinci ilmeğin şurası bakın ters sırası 1, 2, 2 sıra altına batıyorum. Bir tane uzatarak ilmek çıkartıyorum. Tam ortadaki ilmeğimi ters örüyorum ve aynı yerden bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bu 3 ilmek 5 ilmeğe çıktı. Burası da model uyguladığımız bölüm. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ilmek daha ters ördüm. Sonraki 3 ilmeğe model uyguluyorum. Bu 3 ilmeğin ilkini ters örüyorum. Yani ilmek çıkarttıktan sonra arada 5 tane ilmeği ters örüyoruz ve 2 sıra altına batıyorum bir sonraki ilmeğin. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonraki ilmeğimi ters ördüm. Aynı yerden bir tane daha ilmek çıkarttım. Kalan ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Başlangıç ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimi düz örüyorum. Sadece bu sonradan çıkartmış olduğum ilmeklerimi örmeden atlatıyorum. Bu ilmekleri atlatırken ipimi kendi tarafıma alarak atlatıyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıç ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada modelime geldiğim zaman bu sonradan çıkarttığım ilmeği önündeki kalan ilmekle topluyorum. Bunun için tersten girerek bu iki ilmeği beraber düz örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi arkasındaki ilmekle topluyorum. Burada ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Bunun düz olmasına dikkat edelim. İki ilmeği beraber düz örüyorum. Aradaki 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar aynı şekilde iki ilmeği tersten girerek topluyorum. Aradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada ikinci çıkarttığım ilmeğin yönünü çeviriyorum ve iki ilmek olarak beraber topluyorum. Şimdi bu modelimizin ilk sırasını tamamlamış olduk. Bunu iki kere daha tekrarlamamız lazım. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 3 ilmeğimi ters ördüm. Şimdi buradaki 3 ilmeğe model uyguluyoruz. Başındaki ve sonundaki ilmeği örüyoruz. Arada 2 tane ilmek çıkartıyoruz. Bir ilmek ters ördükten sonra ortadaki ilmeğin 1 2 sıra altına batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Ortadaki ilmeği ters ördüm. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Devamında 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. Aynı şekilde 2 sıra alttan bir ilmek çıkartıyorum. Aradaki ilmeği ters örüyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi düz örüyorum. Sadece bu sonradan çıkarttığım ilmekleri örmeden atlatıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim.
Başlangıç ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 3 ilmeğimi ters ördüm. Burada sonradan çıkartmış olduğum ilmeğim var bakın. Bunu önündeki kalan ilmekle tersten girerek topluyorum. Böylece ilmeğimi sağ tarafa doğru yatırmış oluyorum. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. Sonraki ilmeğin yönü bu şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Ve yanındaki ilmekle bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. İki modelin arasında 3 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Ve aynı şekilde ikinci modelimizi örerek devam ediyoruz. Burada sonradan çıkarttığımız ilmekleri başındaki ve sondaki ilmeklerle toplayarak iki kenara doğru açmış oluyoruz. Tekrar 3 ilmek olarak sayıyı eski haline getirmiş oluyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modeli tamamladıktan sonra bir sıra arka tarafta ilmekleri düz örüyorum. Ön sıraya geldiğim zaman modeli tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 3 ilmeği ters ördüm. Burada tekrar modele geldik. İlk ilmeği ters örüyoruz. Sonra ortadaki ilmeğin 1-2 sıra altına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği ters ördüm. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. İkinci modele geçerken aradaki 5 ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modelimi aynı şekilde uyguladım. Örgümün arka tarafına geçiyorum. Bu sırada ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Sadece sonradan çıkarttığım bu ilmekleri örmeden atlatıyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Burada sonradan çıkarttığım ilmeği önündeki ilmekle beraber tersten girerek topluyorum. Aradaki kalan ilmeğimi ters örüyorum. Bu da ikinci çıkartmış olduğum ilmek. Bunun yönünü çeviriyorum ve arkasındaki ilmekle beraber düz örüyorum. Arada 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde iki ilmeği beraber tersten girerek topluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sonraki ilmeğin yönünü çevirdim ve bu iki ilmeği beraber düz örüyorum.
Tekrar örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman burada modelimi 3 defa tekrarladım. 3 defa tekrarladıktan sonra bu defa kaydırma yapıyorum. Arada boş bıraktığım bölüme yeni model uyguluyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Sonraki ilmeğin 1, 2, 2 sıra altına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek ters ördükten sonra aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. Sonraki 5 ilmeğimi ters örüyorum. Böylece daha önce model uyguladığımız bölümü boş bırakıyoruz. Boş bıraktığımız bölüme model uyguluyoruz. Tekrar iki sıra altından bir ilmek çıkarttım. Sonraki ilmeği ters ördüm. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Devamındaki 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Bu sırada bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Sadece sonradan çıkarttığım ilmeklere gelince ipimi ön tarafa alıyorum ve bu ilmekleri örmeden atlatıyorum. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada sonradan çıkarttığım ilmek var. Bu ilmeği önündeki kalan ilmekle tersten gelerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Yeniden çıkartmış olduğum ilmeğe geldim. Yönünü çeviriyorum. Bu ilmeği de arkasındaki ilmekle beraber düz örerek topluyorum. Arada 3 tane ilmeğimi ters ördüm. İkinci modele gelince de aynı işlemi yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Burası ortadaki kalan ilmek. İlmeğin iki alt sırasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bu ilmeği ters örüyorum. Aynı yere tekrar batarak ikinci bir ilmek çıkartıyorum.
Arada 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve aynı şekilde tam ortadaki ilmeğe geldim. 2 sıra altına batıyorum. Yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği ters ördüm. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. Arada 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Bu sırada ilmekleri sıra boyunca düz olarak örüyorum. Sadece sonradan çıkarttığım ilmeklere gelince ipimi ön tarafa alarak bu ilmekleri örmeden atlatıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada sonradan çıkarttığım ilmek ikinci ilmeğim. Bu ilmeğin olduğu yerden giriyorum ve iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. Sonraki iki ilmeğimi beraber düz örerek topladım. İki modelin arasında 3 ilmeğimi ters örüyorum. Ve aynı şekilde ikinci modelimi uyguluyorum. Bu sırada örgümün arka tarafında sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Üçüncü kez modeli tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Ortadaki ilmeğin iki alt sırasına batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği ters ördükten sonra aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. İki modelin arasında 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve aynı şekilde ikinci modelimi tekrarlıyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Sıra boyunca ilmeklerimi düz örüyorum. Sonradan çıkarttığım bu öndeki iki ilmeği ise örmeden atlatıyorum.
Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada baştaki iki ilmeği beraber tersten girerek topluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Burada ikinci ilmeğime gelince yönünü çeviriyorum ve iki ilmeği beraber düz örüyorum. İki modelin arasında 3 ilmeğimi ters örüyorum. Burada sonradan çıkarttığımız iki ilmek var. Bunları öncesindeki ve sonrasındaki ilmeklerle beraber düz örerek iki kenara doğru açıyoruz. Hem de sayıyı dengelemiş oluyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Bütün ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Tekrar ön tarafa geçtiğim zaman 3 tane tamamladığım için tekrar ara boşluklara yeni model uyguluyorum. Modelin üstünü ise ters örerek devam ediyorum. Bu ön sırada hemen tekrar kuruluşu göstereyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 3 ilmeği ters ördüm. Aradaki 3 ilmeğe model uyguluyorum. Bir ilmek ters ördüm. İkinci ilmeğin 2 sıra altına batıyorum. Bir ilmek alıyorum. İlmeğimi ters ördüm. Aynı yerden ikinci bir ilmek çıkartıyorum. Sonra 5 ilmek arada ters örüyorum. Bu şekilde hiç ara vermeden modeli kaydırıyoruz ve 3 tane oluncaya kadar örmeye devam ediyoruz. Modelimiz ilerlediği zaman bu şekilde görünüyor. Burası da arka tarafı. Herkese kolay gelsin.